Kaydı başladı. Hangi, ne köydü?
Bilmiyorum ki burayı.
Cibili. Cibil.
Cibilim köyü.
Cibilim köy değildi ya.
Cibilim Cibi.
Hocam ya bu köyün adı neydi? Çivril. Çivril. Tamamdır hocam. Çivril. Tamamdır. Tamam hocam. Köyün adı Çivril. Tamam. Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Nurmelek Çelik. Bin Genç'le Bin Hikaye kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar köye geldik. Ee, hayvanları da seveceğiz.
Yemediler. Yumurta mı tavuktan tavuk yumurtadan diye bir laf var ya.
<laughs> Şimdi e, ahıra geçeceğiz arkadaşlar. Üstümüzü çıkaracağız ama muhtemelen böyle gireceğiz. Çünkü e, elbisemiz falan yok yani. Her gün ahıra girmiyoruz. Bugün sadece işte gönüllü kapsamında buraya gelip hem çekim yapmak, bir günde yardımcı olmak. Şimdi ahıra doğru gidiyoruz. E, bakalım ne olacak. İşte, A, abi bunun adı ne abi? Adı neymiş?
He?
Adı neymiş hocam bunun adı?
Neyin?
Köpeğin.
Süleyman, Süleyman.
Süleyman. <laughs> Arkadaşlar köpeğin adı Süleyman'mış. Hadi Süleyman kendine iyi bak.
Hadi geçin şuraya, ben girmeyeyim çok.
Arkadaşlar şimdi üstümü değiştireceğim. Bir şalvar giyeceğim. Tabii arkadaşlar biz gönüllülük yaparken böyle yapmıyoruz yani. Biz arada gidiyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz sadece ama biz bugün buraya gelmişken yardım etmek de istedik. Onun için geldik aslında. Ben daha önce köyde büyümüş biriyim bu arada. Çok bana yabancı değil bunlar. Şöyle. Rabia.
Tatlı oldu.
Hadi be. Çok girmeyeceğiz içine. Sadece biraz yardım edeceğiz. O kadar. Ayakkabım da şurada dursun. Hadi Rabia gidelim. Abla çok teşekkür ederiz. Aynen. Gel. Abi şimdi sen şey yaptın gel. Abi şimdi sen onu bana ver. Bu arada abi ben köyde büyümüş bir insanım. Ben yaparım yani.
Tamam o zaman sen yemez.
Ben.
<laughs>
<laughs> Rabia gel. Rabia buraya gel. Abi bizim bizim abi otuz tane ineğimiz var biliyor musun?
Maşallah.
Bizim bayağı var yani.
Memleket neresi?
Ben aslen Muşluyum abi.
Maşallah, çok güzel.
Vallahi. Abi bu manda mı?
Evet.
Ben ilk defa görüyorum.
Manda görmedin mi hiç?
Hiç görmedim abi.
Bak bunlar mandalar.
Abi bunlar çok zor olmuyor mu ya?
Hayır. Bunlar ekmek oluyor diyor. Bunlar çünkü nasıl, nasıl biliyor musun? Yayla, yaylaya gidiyoruz ya biz mesela. At yaylasına geldiniz mi hiç at yaylasına?
Evet.
Ya abi ben bir sadece bir tane la, yayla <laughs> yayla dedim yaylaya.
Şimdi bunlar yaylada, bunun bakın çok kolay. Bunlar yaylada kış, yani gece de dışarı duruyor. Gece gündüz dışarı duruyor.
Ha.
Sabah geliyor, yemini veriyor, sağıyor, gönderiyor mesela. Gece sabah dışarı geziyor. Ormanda geziyor.
Abi
O yüzden mandacılık daha kolay bizim için.
vallahi abi ben bildiğim kadarıyla manda çok zor. İnekler daha rahat diye biliyorum ben.
Yani bizim yani biz alışkınız gerçi yani mandaya bakın daha kolay, öyle söyleyeyim.
Ama zor yani.
Yani şey olduğu için
Abi birbirlerini dövüyorlar.
öyle yapar onlar, şey yapar. Huylanır böyle yabancılar falan, mandalar biraz şeydir.
Küçük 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 küçük.
Bunun adı Şaban. Şaban ayında oldu.
Adı Şaban. Abi köpeğinizin adı Süleyman'mış galiba.
Köpeğin adı yok, hayır. <laughs> Timo, bunun adı Timo.
<laughs> Gel Rabia gel. Gelsene Rabia. Ya bir şey olmaz, gel gel. Ben temizledim hepsini, bak görüyor musun?
Şeyle mücadele edebiliyor.
<laughs> Gel, sana bir şey yapmaz Rabia, gel.
Yani mandalar çok güzel.
Vallahi güzel temizledik.
Ya ben bunları tutarım, mandayı tutarım.
Ben de arkadaşlar özlemimi giderdim bunun neticesiyle. Bizim de ineklerimiz var. Ama ben mandalardan biraz korkuyorum. Daha önce hiç şey yapmadım, karşılaşmadım. İlk defa karşılaşacağım. Öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel güzel temizledim. Arkadaşlar bugün gönüllü kapsamında Çivril Köyü'ne Muhsin abimizin yanına geldik. Ee, sağ olasın, hem sohbet muhabbet ettik hem de ahırda biraz yardımcı olduk. Dışarıda da e, köpek falan vardı, onlara da biraz baktık. E, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Abi çok teşekkür ederiz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Teşekkür ederiz. Size yardımcı olabilsek bizim için ne güzel. <laughs>
Ya amacımız sadece buraya gelip sizi nasılsınız, iyi misiniz demekti.
Evet.
Onu gerçekleştirdik.
Sağ ol.
Biz her şey için teşekkür ederiz. İçeride de bayağı biz bir şeyler dinledik yani, hani ben ilk defa manda gördüm. Orada ilk defa manda gördüğüm için yani biraz şaşırdım, hiç beklemiyordum. Hep gördüğümde arabada falan genelde abi dışarıda görürdüm ben.
Man
Böyle bakardım hani nasıllar nasıllar, bugün dibime işte.
mandaları detaylı inceleme yaylaya bekliyoruz inşallah. Yaylada daha iyi olur.
Abi Muhsin abimiz bizi yaylaya davet etti. Ee, gitmeye çalışacağız ama kimden bunu rica edebiliriz? Tabii ki de e, Mustafa hocamız, Türkiye Yazarlar Birliği Bolu Şubesi Başkanı. Ee, ona da çok teşekkür ediyoruz bu arada. Buraya gelmemize sebep olduğu için, vesile olduğu için hocam çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. İnşallah sizlere faydalı olur. Muhsin kardeşimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Yengemize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hatta Mustafa'ya bile teşekkür ediyoruz. Muhsin, Muhsin abimizin eee, oğlu. dokuz yaşında mıydın? Evet, maşallah.
Evet hocam, hepinize teşekkür ediyoruz. Bu arada ablamız ve e, şey de var, Mustafa arkadaşımız da var. <laughs> Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda kameramanımız Rabia Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldi, bize eşlik etti, bizi çekmeye çalıştı elinden geldiğince. E, teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Allah Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Görüşürüz.
Teşekkürler.